Maddi zorluk sebebiyle Amerika'da 2 yıl community college'da okuyup 2 yıl iyi bir üniversitede tamamlama için görüşlerinizi sormuşlar.
Evet, bu arada Alp şey söylemiş, tam bir Stanford aşıkısınız.
Evet.
Evet, evet, çok seviyorum doğru Stanford'ı. Sevmemin sebeplerinden birkaçı da şu. Bu biraz community college'larla da alakalı bir kısım. Gerçekten olabildiğince eşitlikçi ve olabildiğince eğitim anlamında fark yaratan ve en önemli konulardan bir tanesi çok üzerinde durduğumuz, bakın sosyal girişimcilik falan ismini kullanmadan direkt olarak sosyal inovasyon ve sosyal dayanışma ismini kullanarak bütün toplumsal anlamda her kim en arkada kalıyorsa onu da aynı şekilde kendisiyle aynı seviyeye getirme arzusu içinde olan bir üniversite olması nedeniyle benim gerçek anlamda daha bakış açıma çok uyuyor. Bakarsanız aslında ben UC Berkeley'i de çok seviyorum. Amerika'daki en iyi devlet üniversitesi. O yüzden de Boğaziçi Üniversitesi bir devlet üniversitesi, İstanbul Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa bir devlet üniversitesi olduğu için daha çok sosyal içerik açısından devlet üniversitelerini tercih ediyorum. Bunlar arasında en çok sevdiğim özel üniversite Stanford Üniversitesi. Çünkü bu anlamda önemli bir şekilde geçiş sağladığı için. Bu geçişlerin arasında en önemlilerinden bir tanesi de community college'lar. Yani 2 yıllık yüksek okullar. Şunu iyi biliyor olmanız lazım. Evet, bu 2 yıllık yüksek okuldan sonra hangi eyaletin yüksek okulunda okuduysanız o okulun en iyi, o eyaletin en iyi üniversitesine geçiş sağlayabiliyorsunuz. Bu nedenden dolayı mesela De Anza çok iyi bir, Kaliforniya'daki çok iyi bir community college. Çok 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 beğendiğim bir community college. Hatta birçok öğrenciyi de oradan yerleştirdiğim bir community college. Orada okuduğunuz zaman siz o yüzden spesifik tercih edeceksiniz. Hangi üniversiteye gitmek istiyorsanız ters mühendislik yapacaksınız. O gitmek istediğiniz üniversitenin tercih ettiği yüksek okulları tercih edeceksiniz. İşte De Anza gibi. De Anza'ya gidersiniz ya UC Berkeley'den çıkarsınız ya da Stanford'dan çıkarsınız. O yüzden evet, kesinlikle özellikle en çok tavsiye edeceğim konulardan biri, maddi imkanlarınız daha kısıtlı ve sınırlıysa bu 2 yıllık yüksek okullardan geçebilirsiniz. Ama daha da önemlisi var. Türkiye'de okuyun. Türkiye'de yüksek not ortalaması tutturun. Direkt olarak master'a da ya da doktoraya da Amerika'ya ya da dünyanın herhangi bir üniversitesinde de gitme imkanı yakalayabilirsiniz. Bunu unutmayın.
Türkiye'de okuyan öğrencinin %45'i iyi bir üniversiteye yerleşebiliyor yurt dışında. O yüzden yurt dışında okuduğunuzda o kadar imkanınız olmuyor. Yurt dışında çünkü okumak daha zor. Ananızdan, babanızdan, etrafınızdan uzak olduğunuz için, maddi imkanlarınız daha kısıtlı olduğu için. O yüzden size tavsiyelerimden bir tanesi, eğer dünyanın en iyi 20 üniversitesine girmiyorsunuz ya da 40 üniversitesine, gerçekten bunlar bu anlamda iyi bir istikrar tutturup Türkiye'den de sıçrama gösterebilirler. Şey sormuşlar, hangi mühendislik için doktorayı hangi üniversiteyi tavsiye edersiniz?
Evet, hangi üniversite önerirsiniz?
Evet, MIT yine Stanford, UC Berkeley gibi okullar, teknik okullar gerçekten iyi. Şunu çok iyi bilin, doktorada hangi üniversitelerin doktora öğrenci sayısı yüksekse anlayın ki o üniversitelere gidin. Grant vermek için çok çok önemli bir alan oluşturuyorlar. Hatta cebinize ceplik de veriyorlar ve bu anlamda cep harçlığınızı da değerlendirebiliyorlar. O yüzden bu anlamda size en çok tavsiyelerimden bir tanesi çok stratejik olarak üniversite arayışı içinde bakarken bu grantları, yani cebinize harçlık bile alacağınız doktora programlarına iyi bakın. MBA ile ilgili bir program gelmiş. MBA için evet 3 yıl çalışma istiyor.
Kimler yapabilir? Evet.
Kesinlikle 3 yıl çalışmış oluyor olmanız lazım. Bu sene gördük. Özellikle belli alanlarda çalışan öğrencilere 2.80 ortalamayla bile Oxford Üniversitesi, Harvard, NYU, UPenn gibi okullar bile verdiler. Ama çok üzerinde duruyorum. Not ortalamalarından dolayı değil, bu çalışmış oldukları şirketlerin özel bölümlerinde yer almaları ve o üniversitelerin MBA anlamında çalışacakları yeni konuları içerdikleri için bu anlamda değerlendirmişler ve ona göre bakmışlar.
Evet. Okulların etkisi oluyor mu hocam? Robert Koleji, İzmir Amerikan gibi okullar hani referans verme konusunda daha iyi vesaire bizi de etkiler mi diye soruyor mesela öyle okullarda olmayanlar için.
Şimdi şöyle bir şey var. Bazı üniversiteler gerçekten bu tür okullarla araları çok çok iyi. O yüzden gerçekten iyi olabiliyor. Ama siz mesela Kabataş Lisesi'nde okuyorsanız veya herhangi bir şekilde daha az bilinen bir okuldaysanız ama ona rağmen hocalarınız iyi referans verdiyse bu anlamda önemli. Bunun üzerine çok üzerine durduğum konulardan biri şu. Bazı okulların kendi e-mailleri yok. Bu çok büyük bir hata.
Kalkıp bize, ben bunu yaşadım. Çok çok iyi bir öğrencim vardı. 13 tane AP almış bir fen lisesi öğrencisiydi. 13 tane. İnanılmaz iyi çalışmaları olan bir çocuktu. Fakat maalesef ki okulunun Gmail üzerinden bir hocalarının hiçbirinin K12 ile biten e-mailleri yoktu ve kalkıp okullar üniversitelere Gmail üzerinden özellikle şey verdiler. Nasıl söyleyeyim size? Referans verdiler. Bunlar çok kötü. Yani bazı temel kurallar var ki siz Gmail'den gelen bir Stanford'sanız, bir Harvard'sanız, bir MIT'seniz Gmail'den gelen bir referans mektubuna yeteri kadar önem vermezsiniz. Hatta öyleleri var ki, öyle üniversiteler var ki K12 değilseniz, sonunuz edu ile bitmiyorsa referansınızın anlamı bile yok. O yüzden sizin için en önemli, en önemli konulardan bir tanesi, sizden çok büyük ricam, lütfen referans mektuplarının içeriği ve referans mektuplarını yollama şekilleri çok önemli. Eğer siz okulunuzun %10'unda yer alıyorsanız, doğru bir şekilde kendi hakkınız, yani kendinizle ilgili SAT'iniz, AP'niz ve diğer çalışmalarınız da müthişse bu anlamda herhangi bir okuldan çıktığınızda da bunu değerlendirebilirsiniz. Bu anlamda hiç tedirgin olacak bir şey yok. Benim çok önemli, çok farklı tecrübelerim oldu bu süreç içinde olurken. Ama tabii ki Robert'i tanıyorlar, Koç'u tanıyorlar, işte Üstler Amerikan'ı tanıyorlar. Bu anlamda kendi okulunuzla ilgili de bir profili iyi hazırlarsanız aynı şekilde İstanbul Erkek'ten veya işte Kabataş'tan da aynı oranda Kadıköy Anadolu Lisesi'nden de iyi bir okula girme ihtimaliniz çok yüksek. Bu okullar arasında da en çok girme ihtimalinizin yüksek olduğu kısımlardan biri UCLA, UC Berkeley, UC Davis gibi okullar. Neden? Çünkü bu okullar okul referansına bakmıyorlar. Sizin genel itibariyle AP, SAT ve not ortalamanızı değerlendiriyorlar.